Şuradaki kulunatik yazısından zaten anladınız. Bugün Manyak kulunatik serimizin oynatma listesi açmadım ama açacağım. Bu videodan sonra açacağım arkadaşlar. Manyak kulunatik serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Ve gerçekten ilk videoya bir ay oldu. Bayağı da video atmadığım için kusura bakmayın. Konu bulamıyorum. Yani <laughs> ne yapsam diyorum. Minecraft mı çeksem anlamıyorum. Neyse hadi manyak kulunatiğimizi izleyelim. Bu sefer balon yiyor. Hadi başlayalım, gösterelim. Dikkat, bunlar gerçek değildir. Bak bu balon. Şeylerin kullandığı balon var ya. Onu nasıl şişirdi lan? Ben öyle şişiremiyorum. Bağladı orada. Ay o şeye tikim var. Çevir. Hepsini çevir. Ne yapacak onu şimdi? Ne yapacak onu? Bir tane daha aldı. Bundan domates yapacak sanırım. Al, onu şey yaptı ya böyle. O domates yapacak. Hayır, sosis. Sosis yapıyor. Salam eksik. O domatesin rengi şey. O pat niye patlamadı o? Oo. Tikim var o sırf YouTube için. Ve sizin için. O balon içinde bence bir şey var. Oğlum ne balon içilir mi lan? Karabiber olmaz mı? Karabiberli balon yiyor adam. Böyle video gelse güzel olmaz mı? Böyle tabağının üstüne tabak koyup tabak yemesi. O biraz güzel olur bence. O sapı da ye. O sapı da yiyecek. O sapı yemezse sana kulunatik demeyeceğim. Aa yedi. O sapı yiyecek dedim. Kulunatik tamam, kulunatik hala. O da mı bak? Ben başka bir şey sandım. Elinde kaldı. Bu arada o adam onların hepsini nasıl ağzına atıyor? Bir de şu şu an nasıl hayatta kalıyor acaba? Ha, Charlie'ye verdi bak. Onu düş... Hep düşünmüş her şeyi. Hayır ya. He tamam. Yeniden yapacaksa niye yapıyor diyecektim de.
İçinden çıkan neydi bu arada? Ha, sos oldu. Evet. <laughs> Adamın tipine bak. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kulunatik videoları kısa oluyor çünkü tek tek izliyoruz. Öncelikle Kulunatiğimizin e, öncelikle şöyle Kulunatiğin tüm videolarını sizlere göstereyim. Şöyle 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 kendi kanalıma gidemiyorum. Ha, evet. Ee, dur YouTube'dan çıktım. Evet. Ve kanalımızda Manyak Kulunatik. Evet, Manyak Kulunatiğin birinci videosu beş görüntülenme almış. Ay, ikinci videosu beş görüntülenme almış. İlk video ne? Dur. Videolara basmış. Onu yap yemişiz. beş görüntülenme almış. on beş görüntülenme almış. iki ay önceden. Diğerimiz bir ay önce sanırım. Bir ay yok, üç hafta önce. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum.